Herkese sevgiler, selamlar. Ben Onur Yucelis. Bugün size denize 1,5 kilometre mesafede toplamda 6 adet ikiz evlerden oluşan bir yerimizin tanıtımına geldik. Evlerimiz bahsettiğim gibi 6 tane burada evimiz bulunmakta. Hepsi 2+1 teraslı, denize 1,5 kilometre mesafede sıfır. Çok geniş bahçe kullanım alanlarına sahip. Fiyatı da 6 milyon 750 bin Türk lirasından pazarlıklı, takaslara da açık. Hemen gördüğünüz gibi biz direkt geldik size bu orta evimizin tanıtımını yapalım dedik. Şimdi bahçe alanına baktığınız zaman ufak tefek işlemleri kaldı. Sadece onlar bahçe çalışması olacak. Bahçe peyzaj çalışmaları yapılıp evlerin içerisinin temizliği de yapılıp size öyle takdim edilecek. Fiyatta güzel pazarlık var. Artı takas tekliflerinde açık. Geldik direkt bahçemize. Ondan sonra evimizin içerisine geçişimizi yapacağız. Şimdi arka taraftayız. Ön tarafımızda sitelerimiz bulunmakta. Eski tabii kooperatif evleri bunlar. Takribi 36 yıllık falan. Dediğim gibi evler 2+1 teraslı kutu gibi. Daire tadında. Belki daire alacaksınız. Belki böyle bir ikize varıyorsunuz. Bütçeniz buna yetiyor. İleride böyle bir mülke sahip olmak isterseniz şayet geldik baktık biz de. Fiyatı da makul geldi. Hemen dedik size tanıtımını yapalım. Toprak da böyle gelirse artık evin içerisine geçeceğim ben. <laughs> Gel Toprak, yukarı doğru çıkalım şöyle. Kademeli bir alanımız oluşmakta. Böyle ara kısımları gördüğünüz gibi komşu parsellerle bize ayırmışlar. İleride isterseniz limon çamı veyahut da tel çit bitkisiyle burayı kapattığınız zaman kendinize burada güzel bir mahremiyet alanı oluşturabilirsiniz. Ufak bir teras veranda kullanım alanımız mevcut. Yan tarafımızda böyle bahçe kullanım alanımız var. Binanın dış cephesi dekoratif sıva ile yapılmış, güzel malzeme kullanmışlar. Ara caddedeyiz, işlek bir caddede değiliz. Bölgeyi az çok biliyorsunuz. Ramada Otel güzergahı üzerindeyiz. Semt pazarına yakınız, kurumsal marketler de etrafımızda. Şimdi yollara baktık. Yollar biraz toz toprak değil mi? Bunlar ne zaman yapılır? Biz tabii bunun için bir bilgi veremiyoruz. Şöyle 100 metre ilerimize ana cadde bağlantı yolumuz var. Hemen alt kısmı indiğiniz zaman hemen 1,5 metre hemen sağ ana cadde hattı. Sağ tarafa da gittiğiniz takdirde Kazıklı, Gürçamlar, Bozbük, Milas, işte Bodrum Havalimanı'na da yakın bir mesafedeyiz. Yani 45 dakika bir mesafede Bodrum Havalimanı mevcut. Şimdi gene burada geniş bir teras veranda alanı oluşturulmuş. Hani ileride isterseniz komşunuzla anlaştığınızda iki tane aracın rahatça sığabileceği bir alan. Diyeceksiniz araç buraya nasıl girecek? Mecbur bir kapı yapmak lazım. Bunlar daha sonra yapılacak şeyler. Yaya giriş yolumuz burası. Yerlerimiz kilit taş olarak döşenmiş. Bir de burada kullanabileceğimiz bahçe kullanım alanımız mevcut. Ne güzel etrafımız çepeçevre hep böyle geniş bahçe kullanım alanları. Bunları kendi zevkiniz doğrultusunda ileride nasıl canınız istiyorsa öyle değerlendirebilirsiniz. Bir bu kapıdan girişimiz var. Bir arka kapıdan, bir de ortadan genel giriş kapılarımız mevcut. Burada da küçük bir teras veranda alanımız var. Hani buraya da bir elektrikli pergole veyahut da normal bir pergole ile kapattığınız zaman burada hoş vakitler geçirebileceğiniz bir alan olur. Bu tarafa baktığınız zaman doğu, hemen bu tarafta batı cepheli saate baktık. 6'ya 20 var. Ne güzel gölge düşmüş. Serin serin de gelip şöyle çekemedik. Gel bakayım içeri girelim Toprak. Neler bekliyor bizi? İçeri girdik. Açık salon mutfak. Dediğim gibi daire tadında Kutu gibi güzel bir mülk. Ha, gel gel abicim. Şimdi bu genel giriş kapımız burası olduğundan dolayı belki ileride burayı aldığınız zaman şu PVC kapıyı buradan yok edip burayı yutongla veya duvarla ördüğünüz takdirde buradaki alanı daha da kullanışlı bir hal teşkil ettirebilirsiniz veyahut da ufak tefek çıkmaları daha sonra yapabilirsiniz. İskan evrakları içerisinde. Kat kaloriferi, ısı pompası tesisatımız döşenmiş, yer seramiklerimiz 60'a 120, televizyonumuzun geleceği alanda bu kısımda. Kapının arkasına da şöyle ahşaba beyaz renk tonlarında bir vestiyer alanımız konumlandırılmış. Buraya ceketlerinizi, eşyalarınızı asabileceğiniz bir alan. Ayakkabılarınızı, terliğinizi koyabileceğiniz alanımız da bu kısımda. Merdivenimiz burası. Hemen şöyle ahşap renkli separatörler de hoş güzel olmuş. Yani yakıştırmışlar ahşap ve beyaz tonları, ben her zaman söylüyorum. Bunları bir eşit hale getirmek biraz riskli. Buraya güzel olmuş. Tavan yüksekliğine baktık, gayet güzel. Stropiyerlerimiz dönülmüş. Şuraya köşe bir koltuk takımı gayet güzel olur. Hani L şeklinde bir köşe koltuk takımı artı ortaya küçük bir sehpa. Şuraya bir tane berjeri koyduk. Yemek masanızı ister bu kısma isterseniz de bu kısma konumlandırabilirsiniz. Bahsettiğim gibi ağırlıklı içeride kullanılan her şey ahşap renk tonları. Gel bakalım mutfak alanına geçelim. Standarttan bir tık ufak şu hani ince buzdolapları var. Onun çok rahat sığabileceği bir alan. Çimstone bir tezgah kullanmışlar. Ara malzemeler seramik, elektrikli ocak. Baktığınız zaman fırınımız, davlumbazımız, bulaşık makinesinin geleceği alanda burası. Hemen dediğim gibi arkada direkt girişi yaptığımız yer burası. Burada da küçük bir veranda alanımız var. Hani veranda alanı ufak gelirse tabii o takdir sizin. Yani şuraya biraz da taştığınız zaman balkon alanınızı kocaman yaparsınız ki zaten bahçe kullanım alanlarımız güzel. Fiyat 6 milyon 750. Pazarlığı mevcut. Takas olursa mal sahibi ben takası değerlendirelim dedi. Ev sıfır. Güzel malzeme, güzel işçilik yapmışlar burada. Yani hakikaten malzeme gelip işçiliği de gördüğünüz zaman onu beğeneceksiniz. Ev belki size küçük gelebilir ama kullanışlı olmuş. Hani bazı ailelerimiz böyle küçük ev arıyor. Bana büyük ev fazla geliyor. Daha sonra aldığınız takdirde sağını solunu yıkıp <laughs> döktüğünüz zaman sıfır ev ama daha da kullanışlı bir hal teşkil ettirebilirsiniz. Buraya güzel bir kahve köşesi olur. Düşünsenize burada bir tane kahve makinesi ne güzel. Sabahları kahvenizi yapıyorsunuz. İşte çaydanlık, akabinde çaydanlık derken neydi onun ismi? Hep unutuyorum. Kettle. Semaver. <laughs> Neyse <laughs> anladınız siz. Küçük ev aletlerimiz için de priz alanlarımız toparlanmış ve koyulmuş. Burada bir dolap alanımız var. 3 tane rafı mevcut. Buraya da işte kullanacağınız bakliyatlarınızı vesaire onlar da konumlandırabilir. Merdiven altında değil, merdivenin hemen yanında bir banyo, tuvalet kullanım alanımız mevcut. Gömme rezervuar, banyo takımımız. Bahsettiğim gibi her şey ahşaba beyaz, güzel olmuş. Mobilyalarımızın donanımları da gayet kaliteli. Duş alanımız burası. Hava alabilmesi için bir vasistas cam sistemimiz.
Buraya nasıl bir şey olur? Ya böyle bırakacaksınız ya da bir tek kanat ya da bir akordiyonla pek fazla sıkış tıpış olur mu? Olmaz. Yani ama şöyle baktığınız zaman göz kararı en güzel şekilde kullanacak alanımız burası. Seramikler de güzel seçilmiş. Merdiven altında ısı pompası gelecek alanımız burada. Şayet ileride isterseniz hani bunun çamaşır makinesi gideri de vermişler. Çamaşır makinesi de koyabilirsiniz. Şu kısmı da ardiye olarak kullanılabilir. Gel bakalım yukarı çıkalım. Ev sıfır, fiyatı 6 milyon 750. Teğet geçtik sanki oraya. Dikkat et. <laughs> Öyle hani çok fazla merdivenimiz de yok. Ev dubleks. Rahat bir şekilde yukarı çıkışınızı yapabiliyorsunuz. Gel bakalım bu odamıza geçişimizi yapalım. Şimdi burada küçük bir balkon alanımız var. Serinleme balkonu. 1.60'a 1.80 yatak çok rahat bir şekilde sığar. Dolap alanı o artık size kalmış. Nereye konumlandırmak isterseniz. Baktık şöyle bir göz gezdirdik. Yani odası geniş, güzel. Bu odası güzel. Burada da bir serinleme balkon alanımız mevcut. Sen drone'u çektin. Teraslar açık mı? Kırık mı? Sen de bakmadın. Ben bilmiyorum abi diyor. Orada bakarken görmüyor musun? Bu alanı ne yapılır? Ya bir serinleme balkonu olarak kullanabilirsiniz. Veyahut da ne yapalım? Yıkım döküm yapalım biz de. Sıfır ev ama şu kirişe kolona bakarız. Yetmedi mi? Giyinme odası olur. Yapanlar var mı? Var. Emsal işte hani sol tarafımızda da evler var. Onlar da işte büyütmeleri yapmış, çatı koymuş, merdiven çıkmış, bir şeyler <laughs> yapmış. Yani konum itibariyle denize 1,5 kilometre mesafede bahçeyi çok seven, bahçeyle uğraşmak isteyen misafirlerimiz için her tarafı bahçeli daire gibi düşünün yani. Yani metraj olarak daireden büyük, aşağı yukarı 65-70 metrekare tekabül. Yani banyo, tuvalet kullanım alanımız da burası. Gene bir gömme rezervuarımız, bakalım ne marka? BM marka. Geniş bir banyo lavabo takımımız. Ahşap güzel olmuş. Hatta tozu bile üstünde diyelim, hala sıfır. Genel temizliği yapılacak. Bahçe peyzajı yapılacak. Size öyle takdim edilecek. Güzel de burada bir ayna detayımız var. Hemen güneş enerjisi tesisatımız yapılmış. Havlu panımızın geleceği alan bu kısımda. Duvardan duvara bir duşakabinimiz de buradan mevcut. Nişi alanımız da yapılmış. Odamız mevcut. Çocuğunuz varsa küçük tek kişilik bir yatak. Ona bir çalışma masası. Oraya rahat bir şekilde konumlandırabilirsiniz. Arka tarafımızda da bir serinleme, balkon alanımız da mevcut. Gel bakalım Toprak. Gördüğünüz gibi ferah, güzel. Hani yeri iyi. Böyle baktığınız zaman ön tarafımızda çam ağaçları var. Mis gibi. Şöyle zaten şurada bir amcamız vardı. Muhabbet sohbet ettik biraz. Yani 36 yıllık binasına istediği fiyat 330 bin euro. Helal olsun dedik amca. İnşallah dedik sen satarsın. Biz beceremeyiz öyle iş. <laughs> Değil mi Toprak? Meşakkatli iş. Onu onun becermesi lazım. Değil mi? Bahçemiz burası. Ev 2+1. İkiz. Denize 1,5 kilometre mesafede sıfır. Fiyatı 6 milyon 750. Takas teklifi değerlendirilir. Ufak hani bütçem var. Daire gibi olsun diyen bazı misafirlerimiz var. Yani daire gibi ikiz evler. Umarım biz de güzel bir şekilde size evi arz edebilmişizdir. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yüceliş. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni dinleyip bana değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.